Number One Star programında bugünkü konuğumuz Altay. Yıllardır eğlence piyasasını domine eden önemli isimlerden birisi. Nedenini hep merak etmiştir başka insanlar, başka sanatçılar. Üniversitelerde tez konusu bile olabilir ama canlı bir şekilde karşımızda. Biraz önce de Altay'la saçlarımla ilgili bir sohbet yapıyoruz. Kendisi asla kıskanç değil. Dost olduğu için de kafama bakıyor, ayağa bakmıyor. Ee,
Bir şey demedim. Çok güzel saçlarım var. Çok gür. Yani do var ya dedim.
var ya, şimdi soruyorum.
Var.
Gür saçlı birini görünce iç geçiriyor musun?
Yok canım yani.
Ya ama az önce bana dedin ki saçın dedin yapıştırma mı dedin takma.
Yok yok hiç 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 öyle bir şey yok ya.
Bak alınmadım ben.
Hiç öyle bir şeyim yok.
Evet.
Vallahi.
Ya geçenlerde Sayın Ali Koç da taktı saçlarıma. Niye böyle kalkık saçların dedi. Başkanım vallahi dedim ben böyle seviyorum dedim. Motosiklet de kullanıyorum, havalanıyor benim saçlar dedim. Ondan sonra ikiyi söyledi, üçüncüyü söyledi. Sonra dedim acaba başkanım dedim saçlarla ilgili bir problemim var dedim. Böyle kendi kendime de söyleme, söylemedim desem yalan olur. Saçtan şarkıya geçeceğiz.
Hı hı.
Var ya şarkısını bundan kaç sene önce okumuştu Alişan ve aradan geçen zaman diliminde yeniden patladı senin yorumunla.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Alişan'ın okuduğu tarihten önce de şarkı popülerdi. Çünkü ben gece kulüplerinde şarkıyı okuyordum zaten. Varya'nın böyle bir özelliği var aslında.
Gece kulüplerinden meşhur olan bir şarkıydı.
Tabii ki, tabii ki doksanlı yılların ilk çeyreğinden itibaren söylenen bir şarkı gece kulüplerinde. Daha sonra şarkıyı aslında ben firmaya göndermiştim ama o zamanlar firma kasetleri dinlemiyormuş bile. Sonra şarkı tamamen patlayınca doksan yedi doksan sekiz gibi firma beni dinlemeye geliyordu sürekli. Firmadaki yöneticiler.
Allah rahmet eylesin, ölmüşler de olabilir.
Yani Hilmi abi ruhu şad olsun, yeri mekanı cennet olsun inşallah. Çok severdim ve benim için de kıymetlidir. Zaten şarkıyı alan da Hilmi abi. Yani biz Ali ile zaten arkadaştık, Alişan'la arkadaştık yani.
Hmm.
Daha öncesinde de şarkıyı vermeden önce de tanışıyorduk. Sonra benim çalıştığım yere İzmir'e sürekli gelip işte şarkıyı almak için konuşmalar yapıyorduk. Sonra Hilmi abi benimle oturdu, bir konuştu ve şarkıyı aldı. Bir konuştuk on dakika, şarkıyı verdim.
Peki tribünlere de düştü bu şarkı.
Zamanında düştü, evet.
Değil mi?
Evet.
O dönem tribünlerde çok acayip şarkılar olurdu.
Varya'nın şöyle bir özelliği var. Varya deprem olmasına rağmen, deprem eğer olmasaydı bütün satış rekorlarını egale edecek şarkıydı. Deprem olmasına rağmen iki buçuk milyonun üzerinde satan bir şarkıydı o zaman.
doksan dokuz depreminden bahsediyorsun.
Depremde durdu. Evet, evet.
Aynen, aynen.
Depremle durdu satış. Yoksa hani firmanın ve bizim beklentimiz üç buçuk dört milyonlar civarıydı.
Şöyle söyleyebiliriz. Bizim popüler müziğimizin, hani pop müzik de diyoruz ona, popüler müzik de diyor.
Hı hı, hı hı.
Kült şarkılarında, yani yirmi tane şarkının arasında yer alacak bir şarkı bu var ya.
Kesinlikle.
Çeşitli programlarda, televizyon programlarında söylendi. Ondan sonra bugün bir yoklama yapsak, sokağa çıksak, röportaj yapsak yediden yetmiş yediye herkes bu şarkıyı biliyor.
İşte yani herkesin kulağında var şarkı.
Evet.
Yani yeni doğan Genç arkadaşlarımızın belki kulağında yoktur şarkı. Melodi olarak biliyorlardır ama şarkı olarak bilmiyor olabilirler. Böyle bir durum var. Aslında şarkıyı hazırlama şeklimiz geçen sene başka bir şarkıyla çıkacaktık biz.
Evet.
Deprem olunca şarkıyı erteledik. Sonra o projeler olmayınca biz de şarkıyı tekrar dinleyicilerimize sunma kararı aldık. Dediğim gibi best of hazırlığımız var aslında bizim. Bu best of'un ilk, ilk şarkısı. İkincisi gelecek. Böyle on tane şarkı belirledik. Onları tek tek yapacağız.
Acaba ikincisi ne acaba mesela?
İkincisi, ikinci şarkı sevgili Ebru Gündeş'e verdiğim bir şarkı.
Karar verdim. Hangisi?
Kala kala bir ben kaldım dünyada sensizim.
Hmm.
Onu da hazırladık, cebimizde duruyor şarkı yani.
Bu Var Ya şarkısının ben hep nasıl yazıldığı, nasıl bestelendiğini merak etmişimdir. Yeri gelmişken o yıllara gitsek, bir aşk mı vardı?
Gidelim, gidelim.
İmkansız bir aşk mı vardı?
Yok yok, hiç alakası bile yok.
Bir sitem mi vardı?
Alakası bile yok. Öyle olsa söylerdim.
Ne vardı acaba?
Var ya kelimesini çok kullanıyordum ben. Osman ve Korhan her zaman söylüyorum. Arkadaşlarım, sizi çok seviyorum. Kendileri beni dinlemeye gelirlerdi. Çok da iyi arkadaşlarımdı. Hatta Alişan'la da beni onlar tanıştırmıştır öncesinde.
Hmm.
Ondan sonra sürekli de şarkı yazıyorum. Amatör yıllar. Gece kulüplerinde de çalışıyorum. Yani profesyonel olarak çalışıyorum ama söz ve besteci olarak amatör ruhla şarkı yapıyorum. Sürekli şarkı yapıyorum. Onlar da dediler ki arkadaşım yani bu kadar bu kelimeyi kullanıyorsun, bu kelimeyle de bir şarkı yaz. Çünkü o zaman sen bana bir konu söylüyordun, ben sana bir şarkı yazıyordum o konuyla alakalı. Veya bir cümle söylüyordum, bir kelime söylüyordun. Onun üzerine ben sana şarkı yazıyordum. Böyle bir çalışma sistemim vardı. Ben de Var Ya'yı yazdım. Hikayesi onlara ait aslında yani.
Anladım.
Şarkı varoluş hikayesi onlara ait.
Sonra anladım. Devamı da öyle aklına geldikçe yazdın. Sevdamı dağlara yazarım filan.
Tabii ki. Hayır, hayır, hayır. Şarkıyı yazdım, bitirdim. Sonra gece kulüplerinde söylemeye başladık zaten.
Ha. Süper. Senin bu şarkı Var Ya, Taladro ile bir düet yaptın.
Evet.
Taladro da genç rapçi arkadaşlarımızdan birisi ve kısa zamanda, pardon oraya geçmeden önce hemen ben söyleyeyim, ondan sonra sen tamamla abi.
Üç. Üç versiyonumuz var. Evet. Hı hı.
Kısa zamanda tabii YouTube trendlerde bir numaraya kadar yükseldi.
Evet. Evet.
Dijitallerde de oldukça karşılık buldu.
Evet.
Ben hep şunu iddia ediyorum. Hani zaman zaman bir tartışması oldu ya, rap geldi, pop bitti bilmem ne. İyi şarkı yirmi yıl sonra bile ortaya çıksa, geri dönse, yeniden bugünün soundlarıyla üretilse karşılık buluyor. Var ya da öyle oldu.
Ben şöyle söyleyeyim. Bir tane rockçı kardeşim alsın var ya rock olarak okusun, yine bir numara olur.
Hı.
Şarkı eğer güzelse her formatta dinlenilebilir. Bunun en güzel örneklerinden biri de Dünyadan Uzak.
Ya o kadar patlamışken tekrar patladı Sakilerde.
Pinhani'nin şarkısı. Yani evet, evet. O yüzden de güzel olan şarkı, armonisi güzel olan şarkı, sözleri güzel olan şarkı her zaman her tür soundla yapılabilir, aranjeyle yapılabilir.
Evet. Evet.
Biz de şarkımızı yaparken yeni trend ismini şöyle söyleyebilirim müzikal olarak. Trap Besk mi diyoruz buna? Trap Besk olarak yaptık.
R and Besk.
Evet, Trap Besk.
Bu trap-besk ha.
Bu Trap Besk.
Trap-besk.
Trap beski raple birleştirdik. Bir de ben trap besk olarak okudum.
Evet. Evet.
Yani benim bana göre arabesk. Bir tane de hareketli versiyonumuz var. Onu da Mustafa bitiriyor. Gerçi şu anda burada değil.
Aa.
Evet, onu da, ona da çok yükseldiği için hareketli bir versiyonunu yaptık yani.
Aa güzel. Kadir sever der mutlaka. Es eski Eskiden böyle bir hareketli falan istediklerinde şey derdi Mustafa Ceceli.
Yani seni sevdiğini biliyorum. Evet, çalacaksın her yerde.
Kadir'e verin bir de remix yapsın buna derdi yani. Şimdi Altay'ın en büyük özelliklerinden birisi de sahnede şarkıların karşılığını görüyor olması. Yani çok sahne yapıyor ve o sahnede şarkının karşılığı var mı yok mu, kendisi ya da başkasının şarkısı.
Evet. Tabii repertuar seçimi.
Orada görüyor. Şimdi gördüğün kadarıyla sahnelerde R and B'esk ya da işte trap-besk ya da sadece rap şarkıların repertuarlara girdiğini gördün mü? Sen alıyor musun repertuarına?
Bizim repertuarımızda her tür şarkı var. Yani her tür şarkı var derken biz pop da söylüyoruz, arabesk de söylüyoruz, rap de söylüyoruz. Yeri geliyor Alaturka da söylüyoruz, halk müziği söylüyoruz.
Evet.
Muhakkak Alaturka'da halk müziği söylemeye gayret gösteriyorum. Çünkü bizi dinlemeye gelen özellikle otel dinleyicilerimizin arasında genç kardeşlerimiz, genç altı yani çocuk, yani yedi sekiz yaşında, on yaşında dinleyicilerimiz var. Neden? Çünkü anneleriyle babalarıyla geliyorlar.
Evet.
Gençlerimiz var yirmili yaşlarda. O yüzden de bizim de müziğimizi, kültürümüzü yaşatabilmemiz için, yaşatabilmemiz adına tabii ki Sefo'nun şarkısını da söylüyoruz, Buray'ın şarkısını da söylüyoruz. Diğer arkadaşların şarkılarını da söylüyoruz. Ediz'in şarkısını da söylüyoruz. Hiçbir, biz bütün arkadaşlarımızın popüler şarkılarını söylüyoruz. Veya bizim beğendiğimiz albümlerin içindeki şarkısını alıp repertuarımıza alıyoruz.
Evet.
Ama özellikle halk müziği ve Alaturka söylemeye gayret gösteriyoruz. Neden? Çünkü oradaki çocukları bir şekilde, gençleri bir şekilde kültürümüzü yaşatmak için onlara ufak ufak alışkanlıklar edindirmeye çalışıyoruz. Hani belki söylediğimiz bir türküyü sevecek, belki bir Alaturka şarkıyı sevecek o genç arkadaşlarımız ve dinlemeye başlayacak.
Evet.
Biraz daha okullarımızda, özellikle okullarımızda, ortaokulda ve lisede, bizim zamanımızda müzik kolu vardı. Müzikle uğraşmak isteyen öğrenciler müzik koluna girerlerdi ve müzikle tanışırlardı.
Hı hı.
Biraz daha müzikal derslerin olduğu bir iki ders koyulursa, kültürümüz açısından söylüyorum.
Doğru.
Kültürümüzün, yani bir ülkenin kültürü nedir? İşte müziği, yemeği, ondan sonra sosyolojik yapısı, halk oyunları, işte edebiyatı, baktığın zaman sanatı, bütün içine alıyorum, heykeli, işte resmi, bunların hepsini içine alıyorum.
Halk oyunları. Doğru.
Yemek de bir kültür. Yani hepsini içine alıyorum. Var olabilmesi için bir ülkenin kültürünün yaşatılması lazım. Bizim kültürümüz de Alaturka ve halk müziği. Bizim yaptığımız eserlerin, bestelerin, sözlerin çok beğenilmesinin sebebi de bu. Aslında şu anda dinlediğimiz Türkçe R and B şarkılar olsun, rap şarkılar olsun, rock şarkılar olsun. Bunların hepsinde Bu Alaturka ve halk müziğinin bir birleşimi var aslında. Bunun, bunun, bunun bir karması var onun içinde.
Tınıları var. Doğru. Doğru.
O yüzden de her versiyonda şarkıyı yaptığın zaman güzel oluyor.
Bu Sana Bayılıyorum şarkısı bugün TikTok'ta insanlara mesaj veren esprili şarkılar paylaşımları var ya, onun gibiydi.
Evet.
İnsanlar birbirlerine telefondan mesaj atıyordu bu şarkıyı. Güzel yani, döneme damgasını vuran bir şarkıydı. Bu soundlar bir de geri dönüyor bu arada. Retro şeyi var şu anda.
Birazcık geriye dönüyor. Onu da TikTok'ta patlatıyorlar galiba anladığım kadarıyla. Yani ben çok fazla ilgilenmiyorum TikTok'la ama hani
Evet. Delinin teki bir şey buluyor böyle.
yani oradan çıkartıp atıyor ve o patlıyor şarkı.
Sen de şaşırıyorsun.
Evet.
Geçen bir sanatçıyı aradım. Dedim ki ya dedim senin dedim bu yirmi yıl önceki şarkı çıkmış. Dedi vallahi ben de anlamadım dedi. Birisi dedi herhalde bir şey yapmış. Ondan sonra dedi herhalde şey olmuş. Böyle paylaşımlar artmış falan derken dinleme listelerini yükseltmiş dedi.
Tabii.
Ondan sonra mesela Serdar Ortaç'ın Tribute albümü yapıldı. Orada Aleyna Tilki'nin şarkısı, yorumladığı şarkı Ayrı Gitme, Reynmen'in Gitme, bir de Edis'le Gülşen'in Sor şarkısı. Bunlar öne çıktı. Bunların
Şeyin şarkısı da öne çıktı. Kendisi Melis Fis. Melis'in şarkısı da şu anda.
o çok tut çıkmadı. O çok çıkmadı. Biz onu çalmadık mesela.
Hı.
Bu üç şarkı fena patladı. Biz bunların şeylerine bir baktık, orijinallerine. Onlarda da patlama olmuş. İnsanlar dönmüşler, orijinallerini de çok dinlemişler. Mesela o Melis Fis'in yorumladığı Kara Kedi vardı. O o kadar baktık eskisi dinlenmemiş.
Hı hı. Hı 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 hı.
Diğerleri mesela Reynmen'den hiç beklemezsin.
Anladım. Yani Melis başarılı işler yapıyor yani.
Yani, yani o kadar sanatçının arasında Reynmen çünkü kendine has yapmış.
Baktığın zaman.
Yeni modern bir altyapı koymuş vesaire. O yüzden çok sevildi. Biz zaten ilk dinlediğimizde fark ettik koymuştuk. Dolayısıyla senin best of şarkılardan sonra orijinaller de dinlenmeye başlayacak. Öyle düşünüyorum. Geldik Büyükçekmece yıllarına.
Bence de. Hı.
Neydi abi? Bütün diyor şeyi buradan çıkardı diyor.
Şöyle söyleyeyim. Malibu Otel vardı Büyükçekmece'de.
Hmm.
İsmini söylüyorum. Ceza almazsın çünkü kapandı otel. O yüzden evet, şu anda öyle bir otel yok.
Evet, öyle bir otel yok.
Orada da La Sera diye bir kulüp vardı. Giriyordum merdivenle hemen üst katta, birinci katta. Ve La Sera'da da işte benden önce İzel Çelik Ercan çıkmıştı. Sonra ondan önce Sinan Erkoç çıkmıştı. Ondan önce popüler popüler sanatçılar çıkmıştı.
Hakan Altunlar
Hakanlar, Hakanlar bildiğim kadarıyla bizim, bizim orada çıkmadılar.
sizden sonra. Nasıl bir yerdi bu? Burası yani eski böyle bu regata tarzı bir yer miydi?
Hayır, hayır. Bildiğim bir otel.
Ve orada bir şey miydi?
Otelin, otelin barı.
Roof muydu? Roof muydu?
Yazın, yazın başlıyorduk çalışmaya. Eylül'e kadar çalışıyordun.
Ha, yazlık.
Tabii tabii yazlık. Kışın yoktu.
Üstü açık mıydı?
Açıktı, açıktı. Yani kenarları yanları falan açıktı.
Tabii yani. Ne güzel. Vay be.
Ondan sonra orada çalışıyorduk.
İzdiham oluyormuş.
Otel sevgili Erdinç Üstün'ün oteliydi. Ruhu şad olsun. Erdinç abiyi şöyle hatırlayacak dinleyicilerimiz. Erdinç abi Berber Raşit dizisi vardı bizim zamanımızda.
Hı hı.
Şey pardon, Perihan Abla dizisi vardı.
Hı hı.
Perihan Abla dizisindeki Berber Raşit rolünü oynuyordu. Tiyatro oyuncumuz tabii ki, tabii ki.
Oyuncuydu aynı zamanda. Hı.
Onun da sevgili kızı Ezgi, hatta bir sene Ezgi ile birlikte çıkmıştık. Bir sene ben sonra yalnız çıkmıştım. İki yıl çalıştım ben orada. Benim hayatımın dönüm noktalarından birisidir. Ezgi'cim de şu anda Volkan Başkanımla evli. Onlara da buradan selamlar. Silivri Belediye Başkanımıza da selamlar buradan.
Aa.
Tabii tabii Volkan Başkanıma selamlar. Kendilerini nereye çok severim kendisini.
Nereden nereye? Kimler kimlerle beraber?
Ve ondan sonra orada bir hayatımızın dönüm noktası oldu.
Evet.
Yani benim için çok kıymetlidir.
Vay be. Peki eskiden eğlence dünyasında söylenen şarkılar albüm olmasa da ya da işte single olarak çıkmasa da patlarken bugün durum nedir?
Hı hı.
Mesela sahnede şarkı patlaması, sahnede şarkı yürümesi olayı devam ediyor mu?
Yok, şu anda öyle bir şey yok.
Olmuyor değil mi?
Öyle bir şey olma imkanı da yok ama şu şu anda <laughs> şey yok.
Sahnede patlayan mısır yeniliyor şu anda.
Onu sinemada yiyorlar herhalde.
<laughs> Yani şarkı anlamında değil.
<laughs> Ama şöyle bir şey var.
Evet.
Şu anda bizim zamanımızdan daha kolay. Dijital mecralarda şarkılar yürüdüğü için daha kolay. Bizim zamanımız zor olan tarafı ise şu aslında. Bir şarkıyla popüler olunduktan sonra biz bir albüm yaparken en az otuz kırk tane sözü, müziği, bestesini hazırlamış olup otuz kırk şarkının içinden on tane şarkı seçip yapıyorduk.
Bir de albüm yapıyordunuz.
Albüm işte yani on tane şarkı seçip yapıyorduk.
Yani düşün yani on tane şarkı seçiyorsun.
Şimdi on tane şarkıyı <clears throat> iki yılda belki üç yılda çıkartıyor bu arkadaşlar. Şimdi biz de iki yılda bir albüm yapıyorduk. Belki hatta bir yılda yapıldığı zamanlarda da oldu.
Evet, evet.
Bir yılda da yaptık. Bunun güzel tarafı şuydu. Bizim üretkenliğimizi arttırıyordu ve bizim üretkenliğimizi yaratırken, yaratıcılık tarafımızı, çalış, çalışmalarımızı yaparken de bize zaman kalıyordu.
Hı hı. Hmm.
Şimdi ben genç arkadaşlara soruyorum. Diyorum ki mesela prodüksiyon yapmaya çalışıyoruz. Geliyorlar işte prodüksiyon yapalım diye toplantı yapıyoruz. Diyorum ki kaç şarkı var? İki şarkı var diyor. Kaç şarkı var diyorum. İki, iki şarkı var diyor. E peki dedim hani iki şarkıdan sonra e yaparım ben diyor.
Bakarız.
Böyle bir özgüven var yani.
Evet.
O yüzden de çok çabuk popüler olup çok çabuk siliniyorlar ondan sonra. Yani bir projeye hazırlanırken en az cebinde on on beş tane şarkın olması lazım ki senin önünde bir iki yılın, üç yılın olsun ve o iki üç yılda yeni bir on on beş şarkı daha hazırla.
Doğru.
Çünkü piyasanın içine girdiğin zaman şarkı hazırlarım diye düşünüyorsan yanılıyorsun. Çünkü şarkı popüler olduğu anda seni konsere veya diğer organizasyonlara çağıracaklar ve sen bu organizasyonlara gidince kendinde zaman bulamayacaksın ve o profesyonel baskıyla da eskisi kadar verimli üretemeyeceksin. Amatör ruhla üretebildiğin kadar üretmen lazım.
Cepte dursun. Bayi toplantılarına da çok çıkıyorsun. Sanatçıların hayalidir bayi toplantıları.
Evet.
İyi bir geliri vardır ve prestiji vardır diye bilinir.
Evet.
Özellikle otellerin balo salonlarında olur bayi toplantıları.
Yani bizim, evet.
Senin de o konuda bayağı bir başarı ve tecrüben var. Peki canlı müzik yerlerini mi tercih edersin yoksa bayi toplantılarını mı?
Benim için dinleyiciyle nerede buluştuğumun bir önemi yok aslında.
Hmm.
Çünkü neden? Bayi toplantısında seni bir kurum çalışanı, X, Y, Z bir kurum çalışanı tercih ediyor ve oradaki çalışma arkadaşlarına gidiyorsun, şarkı söylüyorsun.
Evet.
Gece kulübünde ise insanlar birçok gece kulübü içinden geliyor, seni tercih ediyor.
Ve seni dinlemeye geliyor. Seni onurlandırıyor aslında.
Evet.
Onun haricinde işte oteldeysen çalıştığın otele gelip kalıyorlar. Orada seni dinliyorlar.
Evet.
Veya belediye belediye konserleri.
Konserleri. Halk konserleri.
Belediye konserleri, halk konserleri şöyle güzel. Belediye ve halk konserlerinde herkes gelip seni dinliyor. Yani sen daha çok insana ulaşabileceğin mecra orası aslında.
Hmm.
Yani spesifik seni tercih edip oraya gelmiyor. Belediye bir konser yaptığı için o beldede yaşayan, o belediyede, o ilde, o ilçede yaşayan herkes gelip o konsere katılıyor. Bazısı seni belki de hiç dinlememiş oluyor. Senin şarkılarını dinlememiş oluyor. Sen onun tercihi olmamış oluyorsun ama seni o konserde izledikten sonra dinlemeye başlıyor.
Evet.
O yüzden de çok önceleri aslında projeler üretildiğinde böyle konserler yapılırdı. Halk konserleri yapılırdı. Albüm tanıtmak için. Dünya starları da böyle yapardı zaten.
Tabii tabii. Özel hayat nasıl gidiyor?
Özel hayat derken eşimle ve kızımla, Allah nazardan saklasın maşallah diyorum.
Tamam.
Kendi kendime nazarım değmesin.
E,
Kızımı da çok seviyorum. Gurur duyuyorum kendisiyle.
kızın ne okudu?
Eşim sağ olsun, eğer bu kadar başarılıysam onun sayesindedir.
Buradan selamlar. Gözlerin doldu.
Yani dünyadaki en önemli en önemli kurum bana göre aile.
Hayır. Doğru.
Çünkü aile yoksa bak, aile yoksa toplum yok.
Doğru.
Toplum yoksa bir ülke yok.
Evet.
Yani bir ülkeyi ayakta tutan en küçük kurum aile kurumu.
Evet.
O yüzden de özellikle Türklerin bizim, yani Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün insanların, bütün bütün insanların, herkesin aile bağları çok güçlüdür aslında.
Türk milletinin. Hı hı. Evet.
Ve farkında değiller belki, böyle buradan ahkam kesiyor olmayayım da, farkında değiller belki ama Avrupa'da, Amerika'da hani aile kültürü böyle çok bağlı olan birkaç millet vardır. Yani atıyorum İtalyanlar birbirlerine çok bağlıdırlar. Ve biz aile bağlarımız çok güçlü olduğu için ne kadar ülke içinde hani böyle bizi birbirimize düşürmek isteseler de düşürememelerinin sebebi de bu. Ülke olarak da birbirine bağlı oluyorsun o zaman.
Doğru.
İkisi birbirine bağlı.
Vatanseverlik, bir bütün olmak, birleşmek falan bunlar.
Tabii, tabii ki. Tabii ki.
O yüzden zaten e, yüzyıllardır bizi yıkamıyorlar.
Tabii ki. Aileden geliyor hepsi. Asla.
Bu bizim aile yapımızdan dolayı. Peki kızınla bir fikir ayrılığına, bir kuşak çatışmasına girdiğin oluyor mu?
Girmiyorum çünkü şöyle girmiyorum. Ben biliyorum ki ben nasıl kendi gençliğimde ya da işte kendi dönemimde, kendi yaşımda o günü daha iyi biliyorsam benim kızım da kendi dönemini ve kendi yaşını benden daha iyi biliyor. O yüzden de eğitim olarak da işte çalışıyor zaten bir firmada, üst düzey bir yönetici olarak çalışıyor. O yüzden de fikirlerine saygı duyuyorum. Özellikle beni yönlendirmesi de hoşuma gidiyor.
Hiç bitti dediğin zaman bir an oldu mu? Mesela bir ağır bir hastalık geçirdin.
Kadir'cim, evet.
O zaman böyle bir panik yaptın mı?
Endişe duydun mu? Bu korona sürecinde hepimizin yaşadığı bazı endişeler ol- oldu.
Evet.
Bir daha ne olacağını merak ettiğimiz anlar oldu. Benim oldu açıkçası yani. Evet.
Olmadı diyen yalan söyler. Ben çok ağır bir Covid geçirdim.
Çok geçmiş olsun tekrar.
Evde otuz beş güne yakın tedavi oldum. Tabii ki çok entübeden döndüm ben.
Evet.
on beş gün boyunca yüzüstü yatmak zorunda kaldım nefes alabilmek için. Doktoruma teşekkür ediyorum, Tuğçe'ye. Tuğçe'nin sayesinde onun psikolojik yön, yani psikolojiyi de iyi yönetmesi lazım oradaki hekimin.
Doğru.
Yani hastanede olsaydım ki entübe edeceklerdi beni, işin kolay tarafı. Belki de ben o entübeden çıkamayacaktım ya da o hastane psikolojisinden çıkamayacaktım.
Geri dönemeyecek.
O yüzden kendisine minnettarım yani.
Evde tedavi oldun.
Beni ev, evimde, ben önce hastaneye gittim.
Hı hı.
Yatıracaktı beni. Ben burada kalamam Tuğçe dedim. Bu işin altından kalkamam dedim yani. Sonra beni eve gönderdi. Sonra bir hafta sonra ben telefonda Tuğçe'ye yalvarıyordum. Ne olur beni hastaneye yatır diye. Ve yatırmadı beni.
Hmm.
Yani beni özellikle evde tedavi etti.
Tedavi et.
Sonra bana işin psikolojik tarafını zaten anlıyorsun orada yani.
Tabii tabii tabii.
O zamanlar tabii ki korkularım oldu ama işle alakalı hani yorulmak diye bir şeyim yok. Bitti, ben oldum diye bir şey yok. Çünkü olmak diye bir şey yok.
Hı.
Hayatta hep yeni bir şeyler öğreniyorsun. Hep bir şeyler öğrenmek var. Bitti diye bir şey yok benim felsefemde. Başlamak diye bir şey var. Hep yeni bir şeye başlamak var. Bir şeyi bitirmek diye bir şey yok. Hep yeni bir şeye başlıyoruz. Çünkü hep şarkı söylüyoruz. Yeni bir şey üretiyoruz. İnsanlar bizi seviyorlar, alkışlıyorlar, fotoğraf çekiliyorlar, şarkılarımızı dinliyorlar. Onların en güzel günlerine tanıklık ediyoruz. Onların kötü günlerinde onların daha iyi olabilmeleri adına müzikle onları tedavi ediyoruz demeyeyim de müzikle onların ruhlarına iyi geliyoruz.
Evet.
O yüzden de bize gelip bizi dinliyorlar. Bizden güzel duygular alıp oradan ayrılıyorlar. Tatillerini bizimle geçiriyorlar. Düğünlerini bizimle yapıyorlar ki biz çok fazla düğünde sahneye çıkıyoruz.
Çok. Evet.
Dediğin gibi belediyeler olsun, özel geceler olsun. O yüzden de ben hani böyle ya yoruldum bitti bilmem ne. Tabii ki vücut yorgunluğun oluyor bazen düşünsel anlamda zihnen de yorgun oluyorsun ama hiçbir zaman bitti diye bir şey yok. Ya da tamamdır bu artık bu işi yani olmuyor, yürütemiyorum, yapamam.
Yo, hastalık sürecini sormuştum ben.
Ha, orada, orada
Hastalık sürecini sormuştum çünkü ben hasta olmadığım halde dünyanın sonu geldi herhalde dedim yani.
canım kardeşim orada şöyle bir şey vardı. Ben zaten yürüyemiyordum yani. Hani o zamanlar hani böyle bir deri bir kemik kaldı derler ya.
Evet, evet.
Böyle bütün kaslarım falan eriyor zaten.
Evet.
Belli bir süre sonra ilk beş adım attığımda Allah'ım dedim ben tamamdır dedim yani. Ben ben yırtıyorum dedim yani. Beş adım. O beş adım çok kıymetliydi. Balkonda hiç unutmuyorum.
Hmm.
Bak bir gün inşallah bize gelirsen bizim Zeynep'in katı var üst katta. Onun, onun katındaydım ben. Balkonda beş adım oraya kadar gittim. Allah'ım dedim ben kurtuluyorum dedim yani.
Vay be. Bir beş adımın hayata bağlanma sebebi olacağını hiç düşünemezsin yani.
Tabii ki. Tabii ki.
Evlerden çıkamayacağımızı e, bile düşünemezdik yani.
Çıkamadık zaten canım. Tabii.
Filmlerdeki gibi filan enteresan bir zaman dilimiydi.
Tabii ki. Ama bu, bu ne olursa olsun insanoğlu her zaman kazanacak. İnsanoğlunun üzerinde ben bunun gerçek bir virüs olduğunu Şahsıma, kendi adıma düşünmüyorum yani. Ben yapay bir şey olduğunu düşünüyorum.
Laboratuvarda üretilmiş bir virüs olarak herkes düşünüyor.
O, düşünüyorum ben.
Sen de öyle düşünüyorsun.
Ben bin dokuz yüz on yedi, on sekiz ya da on dörtte yaşanan o hikayenin o zamanlar söylememişler biliyorsun. İşte herkes savaştan öldü falan zannediyor. Birçok insan aslında Covid'den ölmüş o zamanlar.
Evet.
Bence onun bir replikasını yaptılar yani. Ben öyle düşünüyorum.
Bu Bu virüs ya da aşılar bizlerde iz bıraktı mı sence? Son zamanlarda ortaya çıkan bu ani kalp krizleri vesaire gibi ölümler, acaba sebebi bu olabilir mi? Bilimsel bir kanıt yok da.
Yani bilimsel bir kanıta gerek yok işte yani.
Evet.
Bunun için bilimsel bir araştırma yapılmıyordur ki zaten.
Neden yapmıyorlar mesela, değil mi?
Yani neden, işte şöyle söyleyeyim.
Yaptırmıyorlar belki de.
Neden sigara yasak değil mesela? Neden sigara satılıyor? Neden ülkeler sigarayı yasaklamıyor?
Evet. Bu işin tabii bir ekonomisi var. Sigara sağlığa zararlı ama e, yasaklanmıyor.
Yani biliyorsun ki kanser yapıyor ve öldürüyor.
Kesinlikle.
Desin ki bizim ülkemizde sigara satılmayacak.
Evet. Aynı şeyi düşünüyoruz. Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Duygusal yani.
Duygusal, tamamen duygusal.
<laughs> Tamamen duygusal.
Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Kadir'cim ben teşekkür ediyorum. Harikaydı. Buradan dinleyicilerimize, herkese selamlar, saygılar. Var ya diyorum, sevdamı dağlara yazarım. Var ya sevdamı dağlara yazarım. Var ya gözümü kırpmam yakarım var ya. Ülkeme ömrüm adarım var ya. Türkiye'm var ya.
Evet, bugün de programımızın sonuna geldik. Altay'a çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.